Bana söylediklerin çok anlamlıydı.
Öyle mi? Ne anladın bakalım?
O da bende kalsın.
Kalsın.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz o zaman. Sen git.
Görüşürüz. Aç hadi kızım, aç şunu. Binnur, Binnur ne yapıyorsun? Yalnız mısın?
Ay evet Efsoş ya, yalnızım. Gönül isterdi ki bir beyaz atlı prensim olsun. Yan yana şöyle şurada koltukta oturalım, çekirdek çitleyelim ama yok yani. <laughs>
Binnur, bir dur, bir dur. Sana çok önemli bir şey anlatacağım. Söylediklerime inanamayacaksın.
Ne oluyor ya? Ne oldu? Anlat bakayım. Yarın klinikten ayrılıyoruz. Büyük bir kaos var. Bunu mu konuşacağız?
Binnur.
Söylesene kızım. Hadi. Ay hadi. Merak ettim, çatlayacağım şimdi.
Binnur, Emir evliymiş.
Aa! Ne?
Ama boşanıyormuş.
Kimle, nerede, ne zaman, nasıl? Kızım doğru düzgün anlatsana şunu, durma anlat.
Sevda'yla Emir. Üniversitede tanışıp evlenmişler.
Aa!
Ama bir garip yani. Çok kısa evli kalmışlar. Sonra Sevda yurt dışına gitmiş, Emir burada kalmış. Yani böyle böyle uzaklaşıp ayrılmışlar. Yıllardır görüşmüyorlarmış. Şimdi de boşanmak istiyorlar. Sevda da bu yüzden dönmüş.
Efsun da gelin oluyor. Sıra da bana geliyor.
Ha işte bak, kafa gitti yine. Binnur, ben sana ne diyorum? Emir evliymiş diyorum, boşanacakmış diyorum. Sen hala ne diyorsun ya? Benimle ne alakası var?
Ya çok alakası var. İkisi de çok güzel haber işte bunların.
Nasıl yani?
Yani şöyle, şimdi ben bu Erik'le ilgili kafamdaki en büyük soru işareti şuydu. Hani bu adam ıssız adam zannediyordum ben. Gördüğüm kadarıyla adam evliliğe karşı biri değilmiş. Yani evlenmiş, şimdi de boşanıyor. Yani gönlü de sende olduğuna göre seninle evlenebilir yani. Yani Efsun gelin oluyorsun, gelin ol. Sırada bana gelebilir yani belki bir ihtimal, bilmiyorum. Şu an evliliğe karşı biliyorsun fikirlerim yani şu an bilmiyorum.
Binnur, Binnur yani senin beynin nasıl çalışıyor ben anlamıyorum. Seni bir ara gerçekten nörolojik bir teste tabi tutmak lazım. Vallahi bak. Belki de tıp literatürüne falan girersin.
Efsoş, sen dünya evine girersin, ben de tıp literatürüne girerim. Yakışır, bana yakışır, o da sana, gelinlik de sana yakışır be Efsoş. Yürü be Efsoş.
Yani belki de aralarında yeniden bir şey olur. Yıllardır görüşmeyen eski sevgililer bir araya geldiklerinde böyle aşkları depreşir, özlemleri artar falan ya, hani onu fark ederler. Belki de öyle bir şey bunlarınki.
Ya kızım saçmalama ya. Sen Ali Bıçakçı'dan bitse, Ali Bıçakçı senin karşına yıllar sonra çıktı, ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Bir şey hissettin mi? Hissetmedin. Emir niye hissetsin? Yani bence Erik'in günahını alıyorsun boş boşuna.
Öyle mi diyorsun?
Herhalde. Sen hiç merak etme. Efsoş da gelin oluyor. Efsoş da gelin oluyor. Efsoş da gelin oluyor.
Kapat, kapat. Konuşuruz sonra.
Efsoş.
Binnur. Figen Hanım'a merhem yapmak için malzeme almaya gittim.
Büyük kaos var kızım.
Ne oldu yine?
Bütün hastaları bugüne yadım sen istedin diye. Ücretsiz hastalara kimse bakmak istemiyor. Yani sen de hepsini bitiremezsin bir günde.
Gerekirse sabaha kadar bakar, bitiririm ben. Sen merak etme.
Tamam.
Şunları yukarı bırakıp hemen geliyorum. Kimse ilgilenmezse ilgilenmesin. O ücretsiz hastalara bakılacak. Bu kadar.
Hazır mısın? Tata. Erik sabahtan beri senin hastalara bakıyor. Senin için.
Çok tatlı ya.
Bu ne demek biliyor musun? Efsun gitme demek, kal demek, Sevda'nın bir önemi yok. Sensin önemli olan demek. Adam kendi dilinde sen diyor. Sen diyor.
Yo, bana dümdüz hasta bakıyormuş gibi geldi. Benimle bir ilgisi yokmuş gibi. Ha? Senin hayal gücünün ürünü olmasın. Gülümsüyor bana, ne yapayım? <laughs>
Ağız kaslarını kontrol et. Daha az gülümse. Daha az diş göster. Şunu yap. Böyle.
Ay tamam. Binnur, belki de bunları Sevda için yapıyor.
Hı.
Kadın engel tanımayan doktorlardan. İşi gücü hayır bunun. Bu da bak ben de hayır yapıyorum falan ayağı mı yapıyor acaba? Onun için mi yapıyor bilmiyorum.
Günaydın.
Günaydın hocam. <clears throat> Müsaadenizle.
Günaydın.
Bugün senin hastalarından birini ameliyat edeceğim.
Teşekkür ederim. Çok uğraşıyorsun.
Ama ameliyata senin de girmeni istiyorum çünkü hala başım dönüyor.
Bu numaralar sana yakışmıyor Emir Bey.
Numara mı? Daha dün Taner abiden rica ettim. Ameliyat esnasında yine başım döndü, ona bıraktım. Bugün de senin hastan için senden rica ediyorum. Bence beni kırmazsın.
Sen beni cerrah yapmaya çalışıyorsun.
Efsun, sen zaten cerrahsın. Hem belki bu son ameliyatımız olur. Nereden biliyorsun? Kabul et. Kabul et. Kabul et, kabul et, kabul et, kabul et, kabul et.
Birlikte girelim.
Hı. Tamam. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Tamam, girelim birlikte. Sen yeter ki iste.
Niye sen böyle gülüyorsun? Ha? Niye sırıtıyorsun şimdi?
Sevda'nın varlığı seni harekete geçirdi. Kur moduna girdin. Engelleyemiyorsun. Erik de sana yanık. Alev alacak buralar. Alev, alev.
Binnur, Binnur sen gerçekten laftan anlamıyorsun ya. Senin potansiyelin sıfır. Kendi hayal aleminde yaşa sen. Sus, bir şey söyleme bana, dinlemiyorum artık seni. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum Emir.
Hı. Öğle yemeğine ne dersin? İkimiz baş başa. Kebap yok. Boğaz'da belki şık bir restoran. Balık mesela.
Olur. Güzel olur.
Güzel olur. Birlikte ilk ameliyatımıza hazır mısınız Armağan Hanım?
Hazırım Emir Bey.
Korkmuyorsun değil mi?
Sen yanımdasın ya. Korkmuyorum.
O zaman başlayalım. Hadi başlayalım.
Hazırsak.
Sahne sizin doktor hanım. Seni bir daha görmek istemediğimi kaç kere söylemem lazım? Ne işin var burada? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Emir, dün Efsun'la beraber baktığım bir hastayı kontrole geldim.
Ne kontrolü ya? Bizim bu klinikte sana ihtiyacımız yok. Kendi doktorlarımız var, Efsun var. Kendi hastalarımızla kendimiz ilgileniriz biz.
Sen hep böylesin değil mi? Böyle dikenli, ön yargılı. Hiç asla karşındakini dinlemene gerek yok. Ama yani Emir'cim her zaman haklı olamazsın. Bunu anla artık. Bazen karşındakine de kulak vermen gerekiyor.
Neye kulak vereceğim ben? Ya da sen bana neyi anlatacaksın? Sanki olanlar dün olmuş gibi bana neyi açıklayacaksın?
Ertesi gün anlatmaya çalıştığımda dinleseydin o zaman.
Neyi dinleyecektim? Beni nasıl aldattığını mı dinleyecektim? Ya da sana ilk öpücüğünüz nasıldı, nasıl tanıştınız bunları mı sorsaydım sana? Bunları mı dinleyecektim?
Evet. Dinleseydin.
Benim ne kadar yalnız kaldığımı, bugün geleceğim, yarın geleceğim yanına diye yıllarca beni nasıl oyaladığını, benim hiç bilmediğim bir ülkede tek başıma neler neler yaşadığımı, ne kadar üzüldüğümü, nasıl bir hayal kırıklığına uğradığımı, sonra işte senden umudu kesince de nasıl başka birine sığınmak zorunda kaldığımı keşke bir kere dinleseydin Emir. Ha?
Sus Sevda. Sus. Bu rezilliği konuşmanın kimseye faydası yok. Karşımda daha fazla küçülme. Yıllardır kime sığındıysan ona geri dön. Benim hayatımda sana yer yok.
Emir? Emir. İmzaladım boşanma evraklarını.
Güzel. Olması gereken buydu. Sevda! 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 Sevda, iyi misin? İyi misin?
<laughs>
Gel. Ne oldu? Tansiyonun mu düştü?
Ne tansiyonu ya Emir. Ölüyorum ben.
Ne? Ne diyorsun sen ya? Şaka mı bu? Saçma bir şaka mı yapıyorsun bana şu an?
Hı. Şaka olsa keşke, şaka yapacak olsam böyle 3 aylık ömrüm kaldı kristesine girer miyim? Oh.
Sevda sen ciddisin. Neler oluyor bana doğru düzgün anlat. Hadi gel.
Bu çok, çok nadir görülen bir hastalık.
Emir işte. Yıllarca öyle dünyanın en pis, en ücra yerlerinde yaşarken olacağı bu. Ben bekliyordum zaten böyle bir şey.
Niye daha önce söylemedim? Bir şey yapabilirdik. Yine yapabiliriz. Bakma bana öyle umutsuz umutsuz. Sen en karanlık zamanlarda bile ışıl ışılsındır. Kahkahalarınla çıkarsın sen işin içinden. Bak, birlikte burada tetkiklerini yaptıralım, tamam mı? Sana en iyi hocaları bulacağım. Babamla, Pervin Hanım'la konuşalım. Onların da tıp dünyasında azımsanmayacak bir çevresi var biliyorsun.
Yok. İstemiyorum Emir. Öyle insanlar öğrenecek, bana acıyan gözlerle bakacak falan hiç öyle muhabbetler istemiyorum. Ben beni tedavi et diye gelmedim zaten. Seni bir son kez göreyim, beraber zaman geçirelim falan diye geldim. Bucket listemin birinci sırasında sen vardın yani. Bir de şu boşanma işlemlerini de halletmek istedim ya. Ben öldükten sonra sana kalacak bütün işler saçma sapan. Sonra rahmetliyi kötü bilirdim diyeceksin. Öbür tarafta reputasyonum etkilenecek falan. Kendim garantiye aldım yani.
Bana bak. Boşanma işlemleri bitene kadar benimle kalıyorsun. Sana en iyi hocaları bulacağım ve kimsenin haberi olmayacak. Tamam mı?
Yok Emir ya. Cidden hiç istemiyorum.
Bak bana biraz değer veriyorsan, senin için biraz önemliysen bunu kabul et.
Tamam. O zaman benim de bir şartım var. Öyle üzülmek, depresyona girmek falan yok. Bugünleri böyle gülerek falan geçireceğiz. Anlaştık mı? Depresyona girmek yok.
Bu ne demek biliyor musun? Efsun gitme demek, kal demek. Sevdanın bir önemi yok. Sensin önemli olan demek. Kadın kendi dilinde sen diyor. Sen diyor.
Hocam, bir ihtiyacınız var mı çıkmadan halledeyim hemen.
Yok, yok Canan. Şeyi soracaktım Emir. Emir nerede?
Aa, Emir Hoca çıktı, bayağı da oldu. Önemli bir şey mi vardı?
Ha çıktı mı?
Hı hı.
Yok yok, önemli bir şey yok. Ben arar söylerim, konuşurum. Sağ ol.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Efsun, çok özür dilerim. Bugünkü yemeği iptal etmek zorundayım. Anlatırım.
Önemli bir şey yok değil mi? İyi misin?
İyiyim, konuşuruz sonra. Tekrar özür dilerim. En kısa zamanda telafi edeceğim.
Şöyle gül ya biraz. Özlemişim o güzel gülümsemeni. Bir de centilmenliğini.
Evde mum bırakmamışsın yine. Eskiden de böyleydin. Ha sonra da şey derdin. Akşamları zamanı yavaşlatsın mumlar.
Akşamları zamanı yavaşlatsın mumlar. Unutmamışsın. Gerçekten böyle biraz durmak lazım bence. Bütün hayatın o temposu, yaşadığın her şey hepsini böyle bırakacaksın. Bir duracaksın. Sahiden Emir, sen en son ne zaman durdun? Hı? Böyle kafanı kaldırıp ne zaman baktın en son gökyüzüne?
Bak bak şimdi bir tane daha yıldız kayacak. Bekle. Ha bak. Bak kaydı işte, dilek tut. Dilek tut.
Tutuyorum.
Hey, ne oluyor? Nereye daldın gittin? Yarınki ameliyatlarımı düşünüyorum değil mi? Ben bayılacağım şu an yani.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Ay şaka bir yana, ben bu hastalığımı öğrendikten sonra hayatla ilgili inanılmaz düşündüm biliyor musun? Bu ölümü yaklaşan insanlar gerçekten filozof kesiliyormuş. Var ya o internette yaşlılardan gençlere tavsiyeler diye bir şey. Yok işte bir daha dünyaya gelsem giderim yağmurun altında dans ederim. Yok giderim bir gece doğada geçiririm. Ya da işte giderim hiç tanımadığım birine hediye alırım falan filan. Öyle bir şey.
Peki senin tavsiyelerin neler?
Bilmem. Neler acaba, şöyle bir tahmin et bakalım.
Hayatı çok ciddiye almayın. Gülün geçin. Mümkün olduğunca fazla seyahat edin.
3'te 3. Bildin hepsini. Ama en önemlisi ne biliyor musun bence? Sevdiğiniz insanları hiç bırakmayın. Her zaman onların ellerini tutun. Yani evet tamam aşk cesaret işi de. Bu hayatı da böyle dolu dolu yaşamak için biraz cesaret göstermek lazım galiba. Benim anladığım aşk birbirinden farklı iki insanı bir arada tutabilecek tek duygu. Ona rastlayınca da sahip çıkmak lazım galiba.
Ne oldu ya?
Müsaadenle hemen geliyorum.
<laughs> Ama bak gerçekten hemen gel, biliyorsun çok vaktim yok benim. <laughs> Üf, tamam sen de hiç şakadan anlamıyorsun ya. Böyle bir bakışla.
Efsun. Efsun bak özür dilerim bu gece için.
Önemli değil Emir.
Çok güzel olmuş. Efsun. Bak. Hiç istemediğim şeyler oldu. Yani öyle bir şey oldu ki beni de alt üst etti.
Bana açıklama yapmana gerek yok Emir. Belli ki bu akşam için daha iyi bir alternatifin varmış. Olsun. Hadi sen git Sevda'yı bekletme. Çok ayıp olur sonra. O kadar hazırlık yapmışsın.
Efsun bak.
Size iyi eğlenceler. Ben de çok yorgunum. Yatıp uyuyacağım zaten.
Efsun bak dinle beni.
Bakamıyorum Emir çünkü çok uykum var. Bak gözlerim kapanıyor. Hadi size iyi eğlenceler. Bana da tatlı rüyalar.
Efsun. Efsun dinle. İyi misin?
İyiyim ya iyiyim. Böyle biraz başım döndü oluyor yani normal. Ya Emir, hani ben gündüz sana senden bazı isteklerim olacak demiştim ya.
Evet. Gülümsemek gibi.
<laughs> Evet. Ama bu sefer böyle biraz daha büyük bir şey isteyeceğim senden.
Yani elimden gelen bir şeyse, yapabileceğim bir şeyse tabii ki.
Evet, senin yapabileceğin bir şey. Hatta bir tek senin yapabileceğin bir şey. Yanlış anlama, niyetim <laughs> böyle bu durumu kullanıp sana istediğimi yaptırmak değil ama... eğer bunu benim için yaparsan da çok mutlu edersin beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.